yedi Eylül tarihinde yaşanacak bu balıktaki ay tutulması aslında hem ülkemiz için hem de bireyselde bizler için önemli bir tutulma oluyor olacak. Belki bugüne kadar e, görünmeyen ne varsa tutulmayla beraber artık sahneye çıkabilir. Astrokartografik incelemeler evet deprem ihtimalini maalesef ki veriyor. İlaç firmalarını ve ilaç firmalarındaki düzenlemeleri, yolsuzluk dosyalarını, ne yazık ki tekrar çocuk yoğun bakım süreçleri gibi böyle çok canımızı sıkan olaylar getirebilir. Türkiye'de ciddi toplumsal ve siyasi gelişmeler olabilir. Yönetim kadrolarında kritik değişiklikler, yüksek profilli e, siyasetçilere suikast girişimleri olabilir. Halk ve güvenlik güçleri yine tekrar karşı karşıya gelmek zorunda kalabilir. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Böyle suçta teşkil etsin istemem ama herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yılın son tutulmalarından olan yedi Eylül tutulmasını konuşuyor olacağız. Ardı sıra hemen yirmi bir Eylül'de de bir tutulmamız olacak. Önemli bir tutulma, hem yılın son tutulmaları olması sebebiyle önemli bir tutulma olacak. Hem de bu ay tutulması doğrudan aslında geçmişte bizi farklı döngülere götürüyor olacak. Zaten artık biliyorsunuz ki astroloji direkt baktığımızda yaptığımız bir öngörü sistemi değil, geçmişteki olayların iz düşümüyle yorumladığımız bir sistem. Şimdi yüz yirmi sekiz nolu Soros ailesine ait bir tutulmadan bahsediyoruz. Tabii ki geçmişi taradığımızda özellikle bin dokuz yüz on ikiden işte bin dokuz yüz ellilere kadar taralı, taradığımızda bu tutulmaların benzer iz düşümleri bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz yirmi iki, bin dokuz yüz otuz beş, bin dokuz yüz kırk, elli üç, elli sekiz, yetmiş bir e, gibi tarihlerde yaşanmış. Yakın tarihi soracak olursanız da tabii ki burçlar farklı ama bin dokuz yüz doksan dört, seksen dokuz, yetmiş altılı tarihlerde de yaşanmış tutulmalardan bahsediyoruz. Yine aynı Saros ailesine ait tutulma bir daha nasıl yaşanacak, hangi tarihte, yılda yaşanacak derseniz iki bin otuz, kırk üç ve kırk sekiz yıllarında yaşanıyor olacak. Tabii ki, e, şu an yaşayacağımız tutulmayla aynı burçlarda olmayabilir ama aynı Saros ailesinden olan tutulmalar önemli oluyor. Çünkü benzer efektleri aslında getiriyor olacak bizlere. yedi Eylül tarihinde yaşanacak bu balıktaki ay tutulması aslında hem ülkemiz için hem de bireyselde bizler için önemli bir tutulma oluyor olacak. E, tabii ki geçmişi biraz Google'dan taradığınızda çok tatlı olaylar yaşanmamış. Yani mesela özellikle bin dokuz yüz on yedi yılında Birinci Dünya Savaşı devam ederken Rusya'da iki tane devrim yaşanmış. Çarlık rejimine son verilmiş ve dünyanın ilk sosyalist yönetimi kurulmuş.
Ve bunun gibi birçok e, gelişmeler olmuş. bin dokuz yüz yirmi iki yılında da özellikle yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide günün ilk ışıklarıyla büyük taarruz başlamış. otuz Ağustos günü de Başkomutanlık Meydan Muharebesi büyük bir zaferle sonuçlanmış. bin dokuz yüz doksan yedi senesine baktığımızda da tabii ki çok önemli ge- gelişmeler olmuş. Ee, özellikle on bir Aralık'ta Susurluk olayları nedeniyle Doğru Yol Partisi milletvekillerinden Mehmet Ağar ve Sedat Bucak'ın dokunulmazlığıyla ilgili gündemler yaşanmış. Yine en önemli olaylardan birisi de aslında Özcan Başkan vefatı, yani profesör bir bilim adamının vefatı aslında gerçekleşmiş. Ee, Hasan Al dünya şampiyonu olmuş gibi birçok Saadettin Erbil'in ölüm haberi gibi, e, ölüm tarihi gibi birçok e, gelişmeler aslında yaşanmış. yedi Eylül'de gerçekleşecek olan ay tutulması özellikle tabii ki doğrudan ülkemizi etkileyecek. Çünkü ülkemizde görünebilen tutulmalardan bahsediyoruz. <clears throat> Şimdi ben buraya bir başlık vermek isteseydim eğer, sırlar taştan sızarsa derdim açıkçası. Çünkü bu tutulma Arkana sabit yıldızıyla hizalanıyor ve bu sabit yıldız ani yükselişler ve son dakika dönüşleri gösterir. Ahlaki sınavları, gizli olanların açığa çıkmasını gösterir. Zaten ülkemizde e, özellikle Haziran ayından beri çok fazla bazı şeylerin ifşa olduğunu görüyoruz. Özellikle Türkiye haritası üzerinden de baktığımızda ay düğümlerimize denk gelen bir noktada olduğu için uluslayıcı, ulusal tetikleyici derecelerden de bir noktada bahsediyor olabiliriz. Tabii ki ifşa dalgası henüz yeni başladığını sizlere daha evvel söylemiştik. Bu dalga artık daha hızlanarak, daha aktif bir şekilde yayılıyor olacak. Siyaseti, bürokrasiyi, S T K'ları, dini yapıları ele alıyor olacak. Belki bugüne kadar e, görünmeyen ne varsa tutulmayla beraber artık sahneye çıkabilir. Ay tutulması astrolojide dişil olanı temsil ediyor. Güneş tutulması ise eril olanı temsil eder ve kral ve kraliçeleri temsil eder. Burası dolayısıyla ay, yani duygular, duygular kullanılarak toplanan bağışlar, yardımlar e, ve bu süreçlerdeki mali kayıtlar, kamuya mal olmuş kişileri bize gösteriyor olacak. E tabii ki bir noktada karma temizliği zaten hep iki bin yirmi beş yılının dokuz yılı olduğunu ve e, birçok bedelin ödenmesi gerektiğini de söylemiştik. Dolayısıyla balıkta olan bir tutulma doğrudan yüzleşme verir, arınma verir. Bazı kurumlar ve kişiler bizlerle de kendileriyle de hesaplaşıyor olacaklar açıkçası. Özellikle suistimal edilen güven duygusu hem yerel hem de ulusal, uluslararası yansımaları da doğuruyor olacak. E, elbette ki Tutulmalar yaklaştığı zaman hepimizin aklında şu soru oluyor. E, diyoruz ki her tut, yani tutulma varsa doğal afet olabilir mi gibi kendimizce böyle bir e, kaygıya da giriyoruz. Haklı olarak girebiliyoruz bu kaygıya. Şimdi tutulmanın olduğu akslara baktığımızda özellikle üç dokuz aksında ve Natal Uranüs'ümüzün üzerinde gerçekleşiyor. Aynı zamanda da o dönemde Merkür Başak'ta, Güneş Başak'ta seyrediyor olacak. Ee, bizim kendi astrolojik haritamızda Plüton'umuz on iki derece birinci evde yerleşmiş pozisyondadır ve Jüpiter onun üzerinden geçti. Şimdi bunları biraz toplayacak olursak, daha doğrusu sizin anlayabileceğiniz gibi toplayacak olursak, astrokartografik incelemeler evet deprem ihtimalini maalesef ki veriyor. Çünkü e, Balık burcu astrolojide su ile ilgilidir. Gazlar gibi, ilaçlar gibi e, durumlarla ilgilidir ama e, Başak etkisi de çok çalıştığı için arkadaşlar toprakla da bağlantılı çalışacaktır. Özellikle Ege, Doğu Anadolu bölgeleri ise astroloji, e, astrokartografi haritasında dikkat çekici duruyor. Hatta haritada Megrez ve Arkenar'ın iz düşümüne baktığımızda su taşkınları, depremler ve jeolojik kaymalar dediğimiz senaryolar olasılık dahilinde tetiklenebilir. Tabii ki bu süreçte deprem ülkesi olduğumuzu unutmadan her zaman hazırlıklı olmaya gayret göstermemiz gerekiyor. Uluslararası arenadan baktığımızda kapı arkasındaki diplomasi veya kapı arkasında yürütülen diplomasi de bazı süreçlerin bozulması ve çekmesi de kamuoyuna sızması da oldukça mümkün görünüyor sevgili arkadaşlar. Hatta İsrail, A B D, İran, Katar ve Rusya üçgeninde de bu süreçte önemli gelişmeler görebiliriz. Şimdi on üç derece balık aslında <clears throat> astrolojide ve ülke haritalarını incelerken çok önemlidir. Şimdi bu tutulmaya doğru giderken böyle bir görünüm de yaşayacağız. Bu derecelerden geçecek. Bu da aslında Türkiye'de halkın içsel sesini, dini yapıları, bağış kurumlarını, merhamet sistemiyle ilişkilidir. Biraz evvel bahsettiğim gibi. Hatta Beyza Hanım'la yaptığım yayında da biraz buna değinmiştim hatırlarsanız. Çok büyük yardım kampanyalarına dair şaibeler ortaya çıkabilir. Özellikle Eylül tutulması burayı çok ciddi bir şekilde tetikliyor olacak. Özellikle biz astrolojik haritalarda ülke haritasını incelerken yirmi dört tera- derecede bir terazi burcunda yerleşim gördüğümüzde bu da adalet, yargı, diplomasi e, gibi noktaları gösterir. Çünkü dikkat çeken derecelerdir. Yüksek mahkemeler, anayasa değişiklikleri, A Y M kararlarıyla ilgili hareketliliklerin olması ve doğrudan adalet sisteminin tetiklenmesiyle ilgilidir. Şimdi e, bizim ülkemizin haritasında Mars yedi derece terazide.
Ve tutulma günü de Mars yirmi derece terazide olacak. Yani o on üç ile on beş dereceleri, balık derecesiyle e, terazi derecelerini aslında geçip gelmiş olacak ve burayı da e, tetiklemiş olacak kıymetli arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda sağlık, denetim sistemleri de balığın temalarından bir tanesidir. İlaç firmalarını ve ilaç firmalarındaki düzenlemeleri, yolsuzluk dosyalarını, ne yazık ki tekrar çocuk yoğun bakım süreçleri gibi böyle çok canımızı sıkan olaylar getirebilir. Yeni bir siyasi figür veya figürler tabii ki doğabilir. Çünkü Eylül tutulmaları aslında birçok partinin e, işte yeni doğum günü geçiyor. İşte AK Parti'nin doğum günü geçti. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni doğum günü geliyor. Ve dolayısıyla da Arkenar aslında sabit yıldızı etkisi beklenmedik bir karakterin saf, temiz bir rolde yükselmesini sağlar. Bu belki mevcut düzene alternatif de olabilir gibi görünüyor. Şimdi e, Neptün efektimiz tabii ki var ve dolayısıyla yani karma astrolojide Balık burcunu Neptün yönetir. E, orası aslında bir tüldür, yani bir sahneyi kapatmak gibi, hani gece olduğunda perdenizi, güneşinizi kapatmanız gibi düşünün. Ve dolayısıyla o perdenin arkasında bir e, dram yoktur ama hakikat vardır. E, birilerinin gözyaşı, birilerinin pişmanlığı, birilerinin korkusuyla gökyüzü susmayacaktır. Bunu da bilmek gerekiyor. Yani kısacası bildiğini değil de sakladığımızı kader şekillendiriyor dediğimizde bir tutulmaya doğru gidiyor olacağız. E, bu tutulmalarla beraber geçmişten gelen birçok e, konu da ortaya çıkacaktır. Çünkü hem içeride hem de dışarıda kontrolsüz özgürlüğün yoğun olduğu bir süreçten de geçiyor olacağız. Peki e, şu çok merak ediliyor. Yani e, işte sınır ötesi hareket olabilir mi? Vesaire olabilir mi? O hal olabilir mi? Gibi gibi. Biraz buraya değinmek istiyorum. Ee, şimdi tabii ki Türkiye'de ciddi toplumsal ve siyasi gelişmeler olabilir. Yönetim kadrolarında kritik değişiklikler, yüksek profilli e, siyasetçilere suikast girişimleri olabilir. Biz tabii ki e, yeni kabine, kabinede değişiklik, görevden almalar, görev değişiklikleri, bunları çok uzunca zaman konuştuk. Hani tekrar etmeye de hiç gerek yok ama sıradan bir değişimi de tetikleyen bir Eylül tutulması değil, böyle çok fazla sızıntının olduğu, kasetlerin olduğu, belgelerin olduğu, uluslararası baskının olduğu, e, istihbarat, adalet, güvenlik, ekonomi gibi kritik kurumların başındaki isimlerle ilgili spekülasyonları ve aynı zamanda da görevden almaları görebiliriz. Biraz ekonomiyle ilgili çok çalışmayabilir ama hani adalet, güvenlik, istihbarat alanlarında çok çalışabilir. Bu süreç aslında güç merkezlerinin iç savaşı gibi düşünebilirsiniz. Özellikle e, Başak'ta güneş tutulması olduğunda, yani yirmi bir Eylül tutulması burada çok daha önemli olacak. E, çok tanınmış iş adamı, e, siyasetçi, yüksek profilli kişiler, e, bunlara yönelik saldırılar ve suikast girişimleri de gündemde olabilir. Hatta devlet içerisinde klikler dediğimiz, işte kriptolar dediğimiz böyle söylemler de çok fazla ortaya çıkabilir. Görünen devlet, derin yapı gibi söylemler yine bu dönemde çok gündem olur. Halk burada ikiye ayrılabilir. Bu olayda hatta şöyle bir soru da sorulabilir. Yani halk cephesinden kim kimi temizliyor biz bir türlü anlayamadık da denilebilir. Şimdi sivil ayaklanma veya lokal çöküş dediğimiz şeyler tabii ki gündemde olabilir. Çünkü özellikle Güneydoğu, büyükşehir, kenar mahallelerinde halkla devlet arasında bazı problemler ve çatışmalar yaşanabilir. Elektrik kesintileri, doğalgaz krizi, altyapı çöküşü gibi bazı şeyler de olabilir. İsyanı daha doğrusu burası tetikleyebilir. E, sosyal medyada çok fazla örgütlenme görebiliriz. Dezenformasyon, haber çok fazla görebiliriz. Hatta halk, belediye, valilik önünde toplanan bir e, grupların e, eylem, provokasyon, artık ne derseniz e, böyle bir ayaklanma, sivil ayaklanma olabilir. Bu olayda güvenlik güçlerinin zoruyla bastırılsa da aslında ülkede yayılan bir tepkiye dönüşebilir. Yani halkla güvenlik güçleri yine tekrar karşı karşıya gelmek zorunda kalabilir. Aynı zamanda burası maden ocaklarında tetikleyen bir noktada. Hatta buralar böyle enerji garı, e, işte enerji tesisi gibi, maden ocakları gibi alanlarda, stratejik alanlarda patlama, e, işte baraj olabilir, havalimanı olabilir, tren garı olabilir, e, provokasyon, terör saldırısı, eylem gibi bir, bir böyle agresyon bir enerji var. E, hedef burada tabii ki halk olmayacaktır ya da fiziki alan olmayacaktır. Aslında burada hedef devlet olacaktır. Devlete olan güveni sarsmak olacaktır. E, olay sonrası sorumlu grup açıklanır ama halk buna çok ikna olmayabilir. Bu işin içerisinde başka bir şey var diyebilir. Böyle bir tutulmadan da bahsediyoruz. Şüpheci olduğumuz bir tutulmadan da bahsediyoruz. Olay sonrası OHAL gibi benzeri uygulamalar olabilir. Çünkü Uranüs, Merkür, Mars'ın tetiklenmesiyle beraber burası çok aktif çalışıyor olacak. Mahkeme kararları ile ilgili çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Böyle suçta teşkil etsin istemem ama hani bazı dosyalar ortadan kaybolabilir ya da yargı mensupları rüşvetle ilişkilendirilebilir. Burada bazı belgeler ortaya çıkabilir. Özellikle kadın ve çocuk davaları ile ilgili e, öfke patlamaları, halkın yeter artık dediği, isyan ettiği bir dönemde olabilir. Belki burada bazı e, savcı, hakim gibi bu globalde de çalışabilir, yurt dışına e, çıkabilirler, kaçabilirler gibi durumlar da olabilir. Çünkü Balık Başak aksı işte on ikinci ev kapalı alanlar olduğu kadar hapishaneleri de gösterir. Mars terazi zaten adaleti gösterir. Adalet, hakikat, merhamet dediğimiz bir eksendeyiz.
E, yapay gıda gündeme çok fazla gelecektir. Gıda zehirlenmeleri çok olabilir. Sağlıkta bir takım skandallar olabilir. Kitlesel zehirlenmeler olabilir. Buralara çok dikkat etmek gerekiyor. Hatta orman yangınları maalesef ki devam edebilir. Özellikle buğday e, gibi böyle e, tarım arazilerinin yakıldığına dair e, bazı suçlular ortaya çıkabilir, tutuklanmalar olabilir ama burayla ilgili biraz skandallar da görünüyor. Yurt dışı yasakları, krizleri ve e, Türkiye'nin bazı ülkelerle olan vize anlaşmalarının askıya alındığı, e, aynı şekilde bazı yabancı ülkelere ambargo konulduğu, işte teknoloji ürünü olabilir, medya ürünleri olabilir e, gibi durumlar oluşabilir. Burada yerli ve milli platformlara yönelin söylemi ya da yerli ve milli olana yönelin söylemi sloganı da çok fazla gündem bulabilir gibi görünüyor. Aynı zamanda sosyal medyada ve haber sitelerinde yanlış haber yapan e, büyük hesaplar, içerik üreticileri, gazeteciler, bunlarla ilgili bir takım yasaklar ve sayfalarının engellenmeleri de yaşanabilir. Aynı zamanda sınır ötesinde harekatlılık tabii ki harekat tabii ki olabilir. Çünkü e, biliyorsunuz ki içinden geçtiğimiz son zamanlarda dördüncü ev ve onuncu evi aktif çalıştıran dolunaylar, yeni aylar buraları tetikledi. Satürn ve Neptün zaten onuncu evimizde seyahat ediyor ve bu tutulmada artık Satürn yirmi dokuz derece balıkta ve retroda olacak. E, Neptün ise bir derece Koç'ta retroda olacak. Şiron retromuz yine devam ediyor olacak. Ay düğümlerimiz zaten on sekiz derecede. Venüs de ikinci evimizde, yani transit Venüs ikinci evde seyahat ediyor olacak. Bizim ikinci evimizde Neptün'ümüz var. Aslan'da bu dereceye artık yakınlaştı diyebiliriz. Dolayısıyla gökyüzündeki bu hareketlilik yeryüzüne tabii ki sirayet edecek ve dört on aksındaki hareketlilik özellikle Suriye'nin kuzeyinde Kobani, Tel Fırat, Menbiç hattında kalıcı birliklerin yerleşmesi bu sefer fiziki değil de tapulu bir hakimiyeti görme olasılığımız yüksek. Irak'ın kuzeyinde P K K'nın içe çöktüğü bir dönemde Türkiye geçici değil kalıcı bir üs ilan edebilir. Hatta harita çizilmeden biz çizdik imajı da verilebilir gibi duruyor. Azerbaycan'la Türkiye arasında askeri üs ortaklığı veya <clears throat> doğalgazla ilgili yeni anlaşmalar yapılabilir. Hatta askeri üs ortaklığı olursa da Nahçıvan, Kars hattı aktifleşir gibi görünüyor. Bu hamleler kamuoyuna çok yumuşak bir dille lanse edilse de İran'ın, A B D'nin, İsrail'in, Rusya'nın e, Bizimle derin müzakere yapmak isteyeceği bir dönemde olabilir. Türkiye tabii ki burada kararlılığı ve masada denge arayan aktör olma yolunda devam edebilir. E, tabii ki ambargolar da konulabilir. Neler olur? E, bazı ürünler veya batı menşeli firmalar ticaretle ilgili ambargolar olabilir. Sağlık, teknoloji, yazılım, eğitim gibi ambargolar olabilir. Vize ambargoları olabilir. E, bu tarz durumlar yaşanabilir. Merkür'ün özellikle Uranüs'le sert açı yaptığında ya da Akubens gibi sabit yıldızlarla temas halinde olması aslında sosyal medya platformlarında bazı platformların erişime engellenmesi ulusal güvenlik sebebiyle olabilir. E, devlet kaynaklı yerel ve sosyal medyaya yönlendirmeler olabilir. Yeni sosyal medyalar yapılabilir. Yapay zeka ile çalışan haber doğrulama uygulaması gibi uygulamalar açılabilir. Yani siz bir yazı yazıyorsunuzdur, bir haber yapıyorsunuzdur. Bu gerçek mi değil mi? Bunun teyitliğini bu şekilde sağlayabilirsiniz. Doğru bilgiye buradan ulaşın gibi gündemler olabilir. Siber saldırılar çok aktif olacak gibi görünüyor. Kamu bankasında, özellikle bir tane kamu bankasında elektrik altyapı, e-devlet platformları gibi hacklenmeler, geçici çökmeler yaşanabilir. Ee, belki bu dışarıdan gelen bir saldırı olabilir. Ee, burada dikkatli olmak gerekiyor. Aynı zamanda yirmi bir Eylül tutulmasına doğru gittiğimizde de mühendisliği ve devletin çok dijital olarak güçlü olduğu bir noktayı görüyor olacağız sevgili dostlar. Şimdi Eylül ayındaki tutulmanın biraz da Eylül ayındaki tutulmaya biraz da bireysel taraftan baktığımızda aslında e, tutulma zamanları gündemlerin yoğun olduğu, hareketli olduğu, tempolu olduğu zamanlardır. E, özellikle bir süredir ülkemizde hareketli günlerin yaşandığı bu süreçte bizim açımızdan bazen olumlu, bazen olumsuz enerjiler yaşanabiliyor. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Burası bir dünya okulu, tekamül sınavındayız. Sonuçta bu evrende varsak aslında olup biteni izlemek, seyretmek, görmek, yargılamak, hissetmek zorundayız gibi düşünüyorum. Ee, bazen çok hızlı gelişen olaylar olabiliyor, bazen yavaşlayan olaylar olabiliyor. Bizler problem çözmeye çalışıyoruz, bir takım alternatifler geliştirmeye çalışıyoruz. E, fakat bir yerde tıkanabiliyoruz. Aslında bu tutulma bize e, şunu söylüyor olacak. E, biraz daha sakinleşerek, derin nefes alarak, verdiğimiz kararların arkasında durarak, e, adımlarımızı gerçekçi olduğundan ve sorgulayarak hareket etmemiz gereken bir zaman. Çünkü e, ay tutulmaları çok güçlü dolunaylardır aslında. E, bazen bu süreçler e, işte yirmi gün ile altı ayı kapsayabiliyor. E, insanoğlu yüzyıllardır aslında gökyüzü hareketlerine bakarak işte savaşlara giderlermiş, ekinler ekerlermiş gibi gibi düşünebilirsiniz.
E, tutulmada karar alırken çok zorlandığımız, kafa karışıklığı yaşadığımız, e, mantığımızla duygularımızın arasında kaldığımız bir zaman olur özellikle ay tutulması. Dolayısıyla bizler bireyselde sağlık alanımıza çok dikkat edeceğiz. Kariyerde karar verirken hani böyle bir an şartelimi attı, karar verdim gibi düşünmeden sakince hareket etmeliyiz. Özellikle naçizane tavsiyem tutulmalar yaklaşırken harita danışmanlığı alın. Çok önemlidir. Haritanızda nereden etkileniyorsunuz, hangi konularda uyarı almanız gerektiğini öğrenin. Danışmanlık numaramızı da aşağı bırakıyor olacağım. Buradan bize WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Ee, tabii ki her burç kendi içerisinde de etkileniyor olacak. Burçları ayrı bir canlı yayında anlatıyor olacağım ama burada kaderci olmayıp e, aslında bazılarında maskesinin düştüğü, bizim de gerçeklerle psikolojik olarak aslında yüzleşmeye hazır olduğumuzu söyleyen bir tutulma. Ee, belki burada çok fazla mağdur görebiliriz, mağdur edebiyatı yapan insan görebiliriz. Dolayısıyla kafamız çok karışabilir, ne hissettiğimizi bilemeyebiliriz. Sakin olmak hepimiz için en hayırlı olanı olacak arkadaşlar. Çünkü Satürn yirmi dokuz derece balığa geri döndü. Uranüs de bir müddet sonra boğaya dönecek. Algol derecesinde tetikliyor olacak. Ee, biz burada krizlerle mücadele etmeyi bize Satürn ve Neptün aslında şu üç ayda gösterdi, bir fragman gösterdi. Hayatınızda şu son üç ayda ne yaşadıysanız bilin ki onun devamı ya da tamamlanması Mart'tan sonra gelecektir. Dolayısıyla buraları iyi analiz etmek, e, iyi düşünerek karar vermek çok çok önemli olacak. Şimdi yedi Eylül tutulması ile ilgili YouTube'da ayrı bir canlı yayın da yine yapıyor olacağım konuk alıp. Hem burçlarınızı da yorumlayacağım, bireysel etkiden de bahsediyor olacağım. Ben böyle arşivde kalması amacıyla kısa bir değerlendirme yapmak istedim kıymetli dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fakat gitmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki İkra kitabım iki bin yirmi dört yılında Aralık ayında çıktı. Sizlerle buluştu. üç baskı yaptı üç ayda. Her aya bir baskı yaptık. Ee, çok değerliydi bu verdiğiniz, e, yani emeğe verdiğiniz değer benim için çok kıymetliydi. Şimdi İsra, yani bunun diğer serisi İsra redaksiyonda. İsra kitabımız ne zaman çıkıyor? Nasipse Eylül'ün sonunda çıkıyor olacak. Hemen İsra'nın ardı sırada Hira çıkıyor olacak. İkra'yı tüm online platformlardan satın alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İsra'yı okumak için İkra'yı okumanız gerekiyor. Hira'da çıktığında aslında bir üçlememiz oluyor olacak. Bu kitaba verdiğiniz değerden dolayı gerçekten sonsuz minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda birçok mağazada stokları bitmiş durumda ama birçok online platformlarda tekrar, e, yayın evimin elindeki <laughs> kitapları göndermesiyle beraber satışa açıldı. Hatta bir daha basalım mı diye düşündük ama bence İsra okunsun diye basmamak daha kıymetli geldi bana.
E, kitabıma verdiğiniz değerden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Fakat bu e, videonun altına e, şöyle bir çekiliş yapalım istiyorum. Üç kişiye imzalı kitabımı göndermek istiyorum. İkrayı göndermek istiyorum. Bu zamana kadar yaptığımız yayınlarla ilgili ve benimle olan benimle ilgili fikirlerinizi yazmanızı istiyorum. Ben aranızda kura çekerek üç kişiye ulaşıp kitabı gönderiyor olacağım. Sevgili arkadaşlar, imzalı bir şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.